Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Sarıboğa, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, şükür bizler iyiyiz. Bugün e, Sarıboğa çiftliğimde e, şeftali ağaçlarım var şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben videoya başlamadan önce biraz yap, e, çapalama işlemi yaptım. Şu şekilde e, fidan ağaçlarımız var, şeftali fidanları. Bunların e, diplerin hava alması için, yani suyun, kar suyunun özellikle kışın daha iyi köklere ulaşabilmesi için şu şekilde e, çapalama işlemi yapıyoruz. E, şöyle bir makinemiz var. Honda Antrak iki yüzlük. Bizim işimizi görüyor. Şöyle küçük bir romorkumuz var. Şu şekilde e, daha iyi suyunu alabilmek için başlayalım o zaman. Şöyle çalıştıralım. Sesimiz boşta. Bayağı güçlü bu arada. Bayağı baş gönderiyor arkadaşlar. Yani hem yabancı otlarla müdahale etmek için, hem dediğim gibi kar suyunu daha iyi, yağmur sularını köklere daha iyi ulaşması için bu işlemi yapıyoruz.
Yani bu işlem herhangi bir köklere zarar vermiyor. Çünkü aa, kökleri elli santim aşağıda olduğu için dikilirken elli santim aşağıdan dikiyoruz. O yüzden e, herhangi bir zarar olmuyor. Çapalama işlemi. Daha doğrusu faydası var. Bu şekilde elime fazla zarar vermek istemiyorum. Yani eğer bayağı bayağı da zevkli oluyor. Yani gördüğünüz gibi çok da güzel bir görüntü oluyor her fidanın başında. Yani şu yapılmamış hali. Boşalalım. Yani şu yapılmamış hali. Şu da yapılmış hali. Yani şu otlardan kurtuluyor fidan yani. Görüyorsunuz bak, şu en zararlı ot. Fidanı hasta yapıyor. Kanser yani. Bu fidanlar iki yıllık fidan. Yani bodur diye geçiyor şeftali. Yani iki sene oldu. Geçen sene meyvesini yemiştik yani. Bu sene de herhalde çok. Daha fazla olabilir yani. Devam edelim arkadaşlar.
Bu şekilde. Video izleyen arkadaşlar şimdiden kusura bakmasın. İzlerken biraz başınız dönebilir. Yani burada kaç ağaç var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane. yirmi iki tane ağacımız var. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, işlem böyle devam ediyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi Honda'yla çapalamaya devam. Yani çiftliğimizde her türlü işlerimiz var. Yani hayvan var. Fidanlarımız var. Yani bu şekilde güzel videolar gelecek inşallah. Devamında. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum tekrardan. Şu şekilde şeftali bahçemizde çapalama işlemi yapıyoruz. Herkese iyi günler diyorum. Allah'a emanet olun.